Bülten 25 TV ekranlarında Erzurum Köşeleri programıyla yeniden birlikteyiz. Bu bölümde bir bina konuşacağız. Ama betonu değil, hafızayı, iradeyi, devlet ciddiyetini konuşacağız. Erzurum Kongre binası üzerinden yükselen tartışmalar aynı meseleye farklı kalemlerden bakmamızı zorunlu kıldı. Şimdi sözü uzatmadan Yenigün Gazetesi'nde yer alan aynı konu üzerine yazılı ama farklı pencereler açan 6 köşe yazarının yazılarına bakacağız. İlk köşe yazısı Profesör Doktor Bünyamin Aydemir. Meseleyi yıkalım mı yıkmayalım mı? Sığlığına hapsetmek kolaydır. Zor olan doğru soruyu sormaktır. O soru şudur: Bir şehrin hafızası güvenlikle çelişmek zorunda mıdır? Aydemir'e göre Erzurum Kongre binası sıradan bir yapı değil, bir milletin iradesinin mekana tutunduğu eşiğin adıdır. Deprem elbette ciddidir ama çözüm her zaman yıkım değildir. Güçlendirme varken yıkımı ilk seçenek olarak konuşmak, hafızayı risk gibi görmek demektir. Güvenlik sağlanabilir. Kimlik kaybedilirse geri gelmez. İkinci yazı Mehmet Musa Çakır'a ait. Konuşması gerekenler sustukça cesaret bulanlar çoğalıyor. Valilik makamının sessizliği, tarihi kimlik üzerinden tartışmaya açan hadsiz açıklamalara zemin hazırlıyor. Bir yapının geçmişte kime ait olduğu üzerinden bugünkü tarihsel değerini sorgulamak ne bilimdir, ne hukuk, ne de devlet aklıdır. Erzurum Kongre binası bir taş yığını değil, kurucu hafızadır. Üçüncü yazı Sinan Özçaylak'a ait. O binada manda ve himaye reddedildi. O binada vatan bir bütündür denildi. Bugün teknoloji bu kadar ilerlemişken bir raporu bahane edip yıkılabilir demek kurtuluş mücadelesinin ruhunu anlayamamaktır. Kimse kendini bu şehrin sahibi sanıp boyundan büyük kararlar almaya kalkmasın. Bu şehir geçmişini geleceğe taşımakta kararlıdır. İrade tamam, peki ya tutarlılık? Dördüncü yazı bana ait. Bana göre sorun bina değil çelişki. Yıkılabilir denilen bir yapının protokole açılması demek ki riskin de bir hiyerarşisi varmış. Demek ki tehlike kimin yürüdüğüne bakıyormuş diye düşündürttü. Bu şehir rapordan korkmaz ama raporla heyecanlanan, başka risklere sessiz kalan aklı sorgular. Köşe yazım yıkım karşıtlığı değil, tutarlılık çağrısı olarak tarafımdan yazıldı. Devlet önce sözüne sahip çıkmalıdır. Bu çelişki bir başkasının gözüne artık şakadan başka bir şey değildir. Beşinci yazı Orkun Çizmeli'ye ait. Ziyarete kapatılan, her an yıkılabilir denilen binada bakanlar gezdirildi, fotoğraflar çekildi, vali de oradaydı. O zaman soru basit. Tehlike yok mu?
Yoksa vaz mı geçildi? Ayrıca Yenişehir'deki %70 riskli yapı raporları yıllardır beklerken neden yıkım heyecanı sadece kongre binasında? 6. yani son yazıda Doktor Zeynep Polat'a ait. Kongre binası yalnızca bir güvenlik konusu değildir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın incelemeleri güçlendirme ile korunabileceğini ortaya koymaktadır. Günümüz şehir anlayışı güvenlikle tarihi rakip değil, birlikte korunması gereken değerler olarak görür. Kaybedilen tarih geri getirilemez. Evet değerli izleyiciler, bütün bu yazılar bize şunu söylüyor. Mesele bina değil. Mesele niyet. Mesele tutarlılık. Mesele hafızaya nasıl baktığımız. Erzurum Kongre binasını konuşurken elimizi değil vicdanımızı titretmek zorundayız. Şimdi bu yazılan 6 köşe yazısına meslektaşlarımızdan destek mi gelir? Yoksa kiralık kalemlerden direnç mi? Önümüzdeki günlerde birlikte göreceğiz. Erzurum köşelerinde bugünlük bu kadar. Bir başka köşede yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.